Su matarası şeyde oluyor değil mi? Bisikletlerde falan. Ben bir ara uzun süre bisiklet sürdüm arkadaşlar üniversitede. Hatta e, bir ara bunu profesyonel yapayım dedim. Başıma gelmeyen kalmadı, ondan sonra vazgeçtim. Size onunla ilgili bir anekdotumu anlatayım. E, iki bin on iki yılı arkadaşlar. Bundan işte on iki yıl önce. iki bin on birde olabilir, tam hatırlamıyorum. E, o zaman bisiklete yeni başlamışım. Ben de böyle bir hobiye başladığım zaman onun her şeyini alıyorum. Yani bisiklet hobisine başladım ya. Hani al bir normal bisiklet, biraz takıldı mı yok işte onun e, kaskı, eldiveni, işte lastiği, yedek lastiği, iç lastiği, yama seti, ne bileyim işte kronometresi, kamerası, e, bisikletçi tişörtü, taytı, her şeyini aldım. O zaman da bir bisikletçi taytı aldım. E şimdi taytla gerçekten bisiklet çok rahat sürülüyor. Çünkü şort ya da eşofman gibi şeyler çok uzun süre sürtünme olduğu zaman ayağını, bacağını yara yapıyor, tahriş ediyor. Bu gerçekten böyle. O bisikletçi taytlarını boşu boşuna yapmıyorlar yani. O gerçekten tayt senin böyle daha e, rahat, elastik hareket etmeni sağlıyor. O zamanlarda bir üniversitede bir şey vardı. Bisiklet kulübü vardı. Katıldık ona. Bir tane de yanımda ekürü var arkadaşım. Onunla beraber bisiklet şeyine katıldık. Ama abi biz amatörüz. Bu adamlar yani mesela benden daha kötü bisikleti olan birileri vardı orada. Ama adam on senedir, on beş senedir bisiklet sürüyor. Çocukluğundan beri bisiklet sürüyor böyle. Yani profesyonel sürmüş. Yaşı büyük olanlar da var orada. Üniversite dışından falan da alıyorlar. Biz amatörüz baba. Yani amatörüz ama profesyonel gözükmeye çalışıyoruz. Zaten beni amatör zannetmezler. Bende kimsede olmayan teçhizatlar var. Ama tekniğini bilmiyorum işin. Arkadaşlar ekipman değil. İşin tekniğini bilmek önemli. Değil mi? Neyse işte bir gün e, WhatsApp'tan mı bir yerden yazdılar. İşte Ordu'ya gezi düzenleniyor bisikletle. Bisikletle Ordu'ya gidileceksin. Ne diyorsun sen? Neyse. E, çıktık sabah geldik. İşte buluştuk bir noktadan. Ordu'ya gideceğiz. İşte konaklama yerleri belli. İşte şeyden ayrılmayın. Sürüden ayrılanı kurt kapar falan filan. Şimdi arkadaşlar şehirler arasında bisiklet sürmek şehir içinde bisiklet sürmek gibi değil. Şaka yap şaka mı bu abi? Yani bisiklet şehir içinde sürüyor, şehir dışında bildiğin kapkaranlık yolda bisiklet sürüyorsun. Işığı mışığı her şeye ona göre ayarlı. Neyse biz bastık gidiyoruz. Abi yani şehir içinde en fazla yüz metre rampa oluyor. Burada dört kilometre rampa çıkıyorsun. Artık bir süre sonra hani il dışına böyle şeyden çıktık. Ankara il sınırından çıktık. Bir süre sonra bende hiçbir şekilde derman kalmadı yani. Bittim baba, bittim. Yani artık süremiyorum, arkadaş da öyle. Bunlar kaptırdı, akıyorlar, bunlar gidiyorlar. Biz amatörüz yani şeyiz.
Yok abi olacak gibi değil yani. Böyle sabah e, çıkmıştık. Böyle beş civarı falan filan. Saat altı buçuk gün aydınlanıyor falan ama yok yani gitmiyor. yedi gibi falan biz <laughs> iki saatte su koyu verdik yani. Adamlar da gittiler. Şehirler arası yol, telefon çekmiyor bilmem ne. Ondan sonra biz de bir köye girdik. <laughs> Girdik köye. Böyle bir yakında bir köy vardı. Saat sabah sekiz buçuk falan köye gitmemiz sekiz buçuk dokuzu buldu. Baktık köyde bir kıraathane var falan. <laughs> Kıraathaneye girdik. Yani adamlar bize öyle bir bakıyorlar ki. Yani düşünün kıraathaneye böyle bir e, kırsalda bir kıraathaneye girdiğinizi düşünün. İki tane adam gelmiş. Bayağı tight'lı böyle <laughs> gelmişler. Selamun aleyküm diyorlar. Aleyküm selam oturun falan. O abilerle bayağı bir muhabbet etmiştik. Nereden geldiniz falan tarzı. Ee, ya tabii bir yandan adam konuşuyor, bir yandan tight'a bakıyor falan. Tight'ta tabii her şey yani maalesef ki <laughs> tight bisiklet üstünde güzel yani. Hani o anı, kıraathanedeki o anı yaşamanızı istemezdim yani. Sonra arkadaşlar aradık, geldiler aldılar bizi. O gün bugündür arkadaşlar hobi dışında bisiklet sürmüyorum. Böyle matara falan deyince o geldi aklıma. Şimdi beşinci örnekle devam ediyorum. I kare eşittir eksi bir olmak üzere işte vermiş. Buna göre F beş